Arkadaşlar sizlerle birlikte sürpriz yumurta açacağız. Acaba içinde ne çıkacak? Sürpriz yumurtanın içinden ne çıkacak? Oyuncak mı çıkacak? Küçük oyuncak mı çıkacak?
İçinde neler var acaba?
Ne çıkacak acaba? Ee, şimdi başlıyoruz herhalde. Bu annemin. Şimdi o da benim. O da benim. O da ablamın. Ha. O da Cansu ablamın. Evet, şunu dur, Ela açıyor. Yani ablam açıyor şu anda. Evet, ablam açtı. E, çikolatasını açmayacak şimdi. Video durdurduğumuzda açacak. Ha. Açtı. Aa, ne çıktı Ela'da? Evet arkadaşlar, Ela'da bu çıktı. Acaba nasıl bir şey çıktı? Bakalım. Evet. Doğru, doğru. Ben bunu biliyorum. Çok güzel. Evet, bu, bu da şeyi. Kağıdı. Burada numarası var. Burada şeyler var. İşte şurada bir numara var. İşte. Burada da böyle yazıyor. İşte arkadaşlar şimdi benimkini açacağız herhalde. Evet. Arkadaşlar. Siz aldınız mı? Siz aldınız mı hiç neler çıktı? Ha? Yorumlara yazın. Aa, ben sıra bende mi? Ha, sıra bende. Aa, bende bu çıkmıştır ama neyse, bende çıkmış herhalde. Evet, bende çıkmış. Ee, çok güzel. Arkadaşlar şunu gördünüz mü? Çok tatlıymış. Güzel yani. O, o bunun şemsiyesi herhalde. Evet. Aa, takıyor ablam. Ela ablam. Ha. Tamam. Taktı. Ha. Evet. Taktı. Ha. Evet. Evet arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Evet. Annem de biraz daha açacak. Buraya dayanamam. Buraya bakmam. Ne çıkacak acaba? Neyse.
Evet. Ha. Dayanamam ben ya. Çıkamıyorum. Dur, bir şey çıkacak içinden. Evet. Aa, benim oyuncağım çıktı. Evet. Ha, bende bu çıktı. Bir sürü şey çıktı. Neyse arkadaşlar işte. O. Herhalde bir şey çıktı. Aa evet, şey çıktı. Arkadaşlar. Güzel bir şey çıktı. Evet. Bu iş. Şimdi bunu açıyorum. Ela sen açmana gerek yok. Ben açıyorum. Ela ablam yani. Aa, açıyorum. Ee, evet. Turuncunun mavi bir de turuncu çıktı. Onlar da herhalde pırıltılı bir şey. Çikolata herhalde. İçinden bir tane daha oyuncak çıkıyor. Çikolata, çikolata mı ya? Ha, evet. Buna aynısı. Sen, sence hangisi güzel? Pembe mi mavi mi? Bence ben maviyi beğendim, bir de pembeyi. İkisini beğendim. Arkadaşlar hepsi bu kadardı. Yani hepsi bitti. Benim adım Şemsiyeli kız. Benim adım da Kiraz. Kiraz bunun adı. Benim adım Kiraz. Kiraz. Benim adım da Rapunzel. Rapunzel benim adım da. Evet. Merhaba. Ben Şemsiyeli kız. Ben de Kiraz. Ben de Rapunzel. Evet arkadaşlar. Şimdi bu da böyle. Bir de bu da bunu da göstereyim. İşte görüşürüz. Hadi arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum.